Adı Samareh Ali Nezhad, İranlı bir anne. Dünya onu idam sehpasındaki bir gence önce tokat atarken sonra da boynundaki ipi çıkarırken çekilen fotoğraflarıyla tanıdı. Fotoğraftaki gözleri kapalı, idam sehpasındaki kişi oğlunun katili. Aslında 7 yıldır o anı bekliyordu. Yapmayı düşündüğü şey sehpaya bir tekme atmak ve oğlunun intikamını almaktı. Ama yapamadı. Önce bir tokat attı, sonra ise ipi çıkardı. Gözlerinden yaşlar boşalırken yanına gelip sarılan bu kadınsa oğlunun katilinin annesi. Aynı acıları yaşamasını istemedi, affetti. 1 Eylül Dünya Barış Günü nedeniyle Maltepe Belediyesi tarafından ailesiyle birlikte Türkiye'ye getirildi Samareh Ali Nezhad. Amaç çatışmaların, ölümlerin olduğu bir dönemde acılara rağmen barışın yaşatılabileceğini dünyaya göstermekti.
اتفاقا خودم رفته بودم بازار، پسرم خونه، چون ما شب خیلی
Pazara gitmiştim. Alışveriş yaparken bir kalabalık gördüm. Herkes oraya koşuyordu.
هر روز نبود، روزهای خاصی به فرض می‌بود، مثل روز ظهر خونه بود.
O sırada içime doğdu. Abdullah'a bir şey oldu dedim. Hissettim.
برگشتم بهش گفتم من میرم بازار خرید می‌کنم، تو خونه باش.
Doğruymuş. Sokak kavgasında arkadaşı tarafından bıçaklanmış.
روی گازم غذا گذاشته بودم، چون می‌دونست من مشکل اعصاب دارم، روی گاز باید چیزی بذاریم.
Ben hastaneye gidinceye kadar Abdullah ölmüş.
این می‌دونست که باید گاز حتما یا خاموش کنه یا باید خونه میمون.
Diğer oğlunu 11 yaşındayken motosiklet kazasında kaybeden Nezhad, ikinci oğlunun bir sokak kavgasında öldürülmesiyle yıkıldı. Aklında tek bir şey vardı. Oğlunun katilinden intikam almak. Bunun için tam 7 yıl bekledi.
اون لحظه که داربستا رو زدن، ما برای حکم اعدام من و شوهرم راهی زندان هم شده بودیم.
Olayın üzerinden 7 yıla yakın zaman geçmişti ve çok acı çekmiştim. Affedemiyordum ve bu beni çok rahatsız ediyordu.
تو مسیر راه خب خیلی جمعیت بودن. همون شب قبل از طریق برنامه شب قصه آقای فردوسی پور اعلام کرده بود که اگه میشه از این خانم از ما تقاضا کرد که ما ببخشیم.
Binlerce kişi sabah erkenden idamın gerçekleşeceği alanda toplandı. Çok kalabalıktı. Çocuk da idam sehpasındaydı. Boynuna ip geçirilmişti. Hazır durumda bekliyordu. O sırada halk hem eşime hem bana affedin diye sesleniyordu.
بعد همون لحظه آقای امیر بنیامینی، علی دایی، قاسم بنگار خیلی تماس گرفتن که ببخشیم.
Mikrofon istedim. Benim 7 yıldır ne acılar çektiğimi bilmiyorsunuz.
شوهر برگشت به هر چی خدا بخواد، چون فردا روز اعدام میشه، اون هر چی خدا خواست همون اجرا میشه.
Evde çocuğunuz hasta desem şu anda her şeyi bırakır eve koşarsınız. Ama ben canımı, bedenimden bir parçayı kaybettim.
شوهر منم چون که یک سال قبل از حکم اعدام حق خودش رو به من داد.
Benden affetmemi nasıl istiyorsunuz dedim.
دیگه اون روز اعدام دیگه همه چی با من بود، هم حکم اعدام رسیچه شوهرم، هم نظر دخترم، هم نظر خودم.
Konuştuktan sonra affedin diye bağıran halk sakinleşti, sustu. Dua ediyordum. Allah'ım bana yardım et diye. O sırada iki el sanki omuzlarımdan tuttu ve beni ileri doğru yavaş yavaş götürdü.
در اون لحظه باید تصمیم 3 نفر می‌گرفتم. ما رو که بردن ساعت 4:30 5 صبح بود که راهی در زندان که شده بودیم.
Çocuğun yanına gittiğimde idama hazırdı.
خب انقدر جمعیت به خاطر اینکه شب قصه اعلام کرده بود، از مخصوصا دولت ساحه خیلی جمعیت بود.
Bana ne olur affet, anneme, babama acı dedi. Sen benim çocuğumu öldürürken ona acıdın mı? Ben yıllarca acı çektim dedim.
جمعیت که تا حالا در همچین مراسم این جمعیت رو ندیده بودم.
Sonra eşime söyledi aynı şeyi. O sırada ben birden çocuğun suratına tokat attım.
ما راهی زندان شدیم و جمعیت هم خب من صدا می‌کردم، شوهرم صدا می‌کردم، به صدا می‌کردم که عمو غنی تو رو خدا ببخش.
O kadar hızlıydı ki tokat, çocuktan sonra elim cezaevi müdürüne de geldi. O tokattan sonra birden içimde düğümlenen acı, kin, bütün nefret duygusu gitti.
اسم من صدا می‌کردن که ببخش. اسم امام حسین رو می آوردن. ما راهی زندان شدیم، رفتیم طبقه بالا، دیدم همون لحظه حالم خیلی بد شد که افت فشار پیدا کرده بودم.
Huzur dolduğunu hissettim. Eşime indirin idam sehpasından dedim.
Samir Ali Nezhad dünyaya barış mesajı da verdi.
میگم چیزی که در عفو
Affetmenin verdiği huzuru kısasta bulamazsınız.
چیزی در بخشش و
İnsanlar birbirini severse, birlik olursa, düşmanlık, kin bir tarafa bırakılıp affetmeyi öğrenirse savaşlar sona erer.
ملت چه ایران چه خارج فرق نداره، مردم باید با هم متحد باشن.